Hocam ehli sünnet için sahabe kaynaktır değil mi yani? Hani net olarak.
Hepsi udüldür. Ve sahabetu kullum udulun diyor İmam-ı Rabbani. Hı hı. Sahabenin hepsi bütün kaynaklarında ve rivayetlerinde, Resulullah Efendimiz'den nakillerinde adaletlidir.
Hı hı. Hı.
Hazreti Vahşi dahil olmak üzere.
O da dahil hepsi. Hı hı.
Tabii sahabenin hepsi adaletlidir rivayetlerinde. Sahabenin birini tanu tenkit, diğerlerine sirayet eder. Sahabeyi tenkit Kur'an'a sirayet eder. Çünkü Kur'an toplanırken hı hı. ki Hazreti Muaviye vahiy katibiydi. Hı hı. Vahiy katibiydi. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona yazdırırdı. Mektuplar gönderirdi ondan. Onu emin Cibril buyurdu ki, Cibril geldi bildirdi ki Muaviye'yi katip seç. Muaviye emindir. Şimdi biz e, sahabe masum demiyoruz.
Hı. Fark var arada değil mi?
Sahabe, peygamberler masum, günahsız.
Evet. Hı hı. Evet.
Sahabe masum değil. Günah işleme şeyi var, payı var.
Hı hı. Ama adaletli.
Ama adaletli. Yani rivayetlerine güvenilir. Dolayısıyla sevmem diyemiyoruz.
Evet.
Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki femen ehabbehum febihubbi ehabbehum. Tirmizi hadisi daha nasıl bunu diyebilirsin?
Hı hı.
Bu adam hocadır. Belki bir bildiği var, sen yanlış anladın mı diyorsun bana. Ya Resulullah buyuruyor ki sahabemi seven beni sevdiği için onları sevmiş olur. Ve men ebgazhum febibugzi ebgazhum. Onlara kızan, sevmeyen bana kızdığı için onlara kızmış olur.
Hı hı. Doğrudan bağlanıyor oraya.
Tirmizi'de bu kadar sahih hadis varken sen sevmem dediğin anda kızarım demiş oluyorsun. Sevmemenin karşılığı buğuzdur.
Hı hı. Evet.
Muhabbetin olmadığı yerde kaçınılmaz olarak buğuz yerleşmiştir.
Evet. Evet.
Buğuz da Resulullah Efendimiz'in buğzuna müncerdir. Kainat Efendimiz diyor ki bana kızmadan onlara kızamazsın diyor. Senin bana diyor garazın buğzun var diyor. Hmm. Böyle bir noktada adam hala orada hocaların hocası, hacıların hacısı. Bana ne ya?
Olmaz diyorsunuz burada tabii.
Ama bunu yapıyorlar.